Herkese kampımızın 3. gününden kucak dolusu selamlar sevgili arkadaşım. Bugün ses bilgisi ve sözcükte yapıyı şöyle bir genel tekrarla uygulama metinleriyle tekrar edeceğiz. Ve bugün sana ÖSYM'nin en çok sevdiği ve karşına çıkması çok yüksek muhtemel olan eklerin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bugün özellikle bunlara yer vermemdeki en önemli amaç şu: senin uygulama pratiği kazanman ve deneme öncesi, testler öncesi bir bütün içerisinden bunları görüyor olmanı sağlamak. Özellikle sözcükte yapı ve ses bilgisinin tekrarı bu mahiyette değerlendireceğiz. Tamam mı arkadaşım? Şimdi hadi bakalım istersen nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşım, bizim Türkçe'de karşımıza çıkabilecek en önemli ekler belirtme eki ve iyelik ekinin ayrımından kaynaklanır. Bak şimdi buraya. İkisi de şöyle bir I, I, U, Ü bulundurur içinde ve sen bunu dersin ki iyelik eki mi, belirtme eki mi, bununla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bunu çözmen için sana küçük bir taktik vereceğim. Diyeceğim ki bak, eğer sen bunun önüne benim ekle, onun ekle, şayet alıyorsa iyelik ekidir, almıyorsa belirtme hal ekidir. Bu kadar önemli. Birazdan hocam nasıl olduğunu göstereceğim sana. Tamlayan eki ve tamlanan eki. Şunu bilmeni istiyorum. Tamlayan eki demek aynı zamanda ilgi eki demek. Tamlanan eki demek de aynı zamanda iyelik eki demek. Demek ki yani ben bunu da şunun olduğunu bileceğim. Bunun da bunun olduğunu bileceğim sevgili kardeşim. Şimdi n, ni, nu, nü geldiğinde peki ne oluyor hocam? Bak buraya. Kusurlarını biliyorum. Şimdi aslında burada kusurlarını biliyorum. Kimin kusurları? Onun kusurları oluyor mu? Onun kusurları onun geliyorsa o zaman buradaki iyelik eki mi? Bak ne dedim ben? Benim onun geliyorsa iyelik eki değil mi? Kusurları. Onun kusurları. Ama dikkat et. Neyi biliyorum? Onun kusurlarını. Şimdi bu iyelik eki sevgili arkadaşım. Ama kusurlarını neyi kusur? Bu belirtme eki. Demek ki hocam ben şu ikisinin arasındaki ayrımını bu şekilde göreceğim. Onun geliyorsa, onun kusurları oluyorsa iyelik eki. Onun haricinde bir tane daha ı gördüysem neyi kimi diye sordum. O zaman da ben belirtme eki dedim. Demek ki bir sözcükte ikisi de olabiliyormuş. Bunu da görmeni istedim. Şimdi yan tarafa geçelim. Burası çok önemli. Lütfen dikkatle takip et.
Aşağıdaki bakkalda çırağım. Şimdi burada şu çırağımın ımını alalım. Bir de alttaki örneğe bakalım. İşe hep geç kalır çırağım. Şimdi bak burada da bir tane ım var. Hocam ikisi de aynı bunların işte. İkisi de muhtemelen kişi eki veya iyelik eki diyeceksin. Muhtemelen ikisinden birini söyledin. Bak buraya güzel kardeşim. Bakkalda çırağım. Kim çırak? Çırak olan kim? Bak ben çırağım. O zaman çırağım ben çıraksa demek ki bu kişi eki değil mi sevgili kardeşim? Kişi eki. Çırağım ben çırağım. Ama dikkat dikkat. İşe hep geç kalır çırağım. Kimin çırağı? Benim çırağım. O zaman eğer bu da benimse o zaman bu ne? İyelik eki değil mi? Aslında benim çırağım işe hep geç kalır. Nokta. Kalır, geç kalmak. Yani bu ikisi arasındaki farkı anladıktan sonra inan bana her şey çok kolay. İkinciye bakalım. Kusurları örtmekte gece gibi ol. Şimdi şuradaki kusurların altını çizelim. Kusurları gün geçtikçe artıyordu. Kusurları örtmekte gece gibi ol. Neyi örtmekte gece gibi ol? Kusurları. O zaman ben burada belirtme diyebilir miyim bunu? Evet, çünkü neyi kimi sorusunu sordum. Belirtme haleki. Ama kusurları gün geçtikçe artıyordu. Kimin? Onun kusurları. O zaman onun getirdiğime göre ne olacak burada? İyelik eki değil mi? Onun kusurları iyelik eki değil mi kardeşim? O zaman bu ikisi arasındaki farkı anladıysan harikasın. Hadi gel şimdi ikinci etkinliğimize ve uygulamamıza geçelim. Yine karşına muhtemelen sorarlarsa bu şekilde soracaklardır. Lerlar çokluk eki ve şahıs ekinin karşılaştırması. Şimdi bak buraya. Sınıflarda buradaki lara ben ne derim hocam? Çoğul eki derim değil mi? Kullanılan kaynaklar neler? Kaynaklar çoğul eki. Öğrenciler çoğul eki. İhtiyaçlar çoğul eki. Karşılar çoğul eki. Dedin mi? Dediysen kafanı kırdım. Olur mu hiç? Karşılamak bu. Karşılamak bunun kökü. O zaman gövde halinde. O zaman karşılar da geniş zaman. O zaman nerede burada larler? Yok. Demek ki hocam sen burada her larleri ne yapmayacağız? Papaz pilav vermez değil mi her zaman? Bunu bilmemiz lazım. Çevrim içi derse katıldılar. Bak buraya katıldılar. Katıldılar burada çoğul ek mi? Çoğul ek dersen gittin. Niye biliyor musun? Bir, fiile katılmak fiiline geldiği için bu defa bu şahıs eki yani kişi eki. İki de aynı zamanda kimler? Onlar katıldı bak. Sen onları koyduğun zaman katıldılar. Kimler? Onlar katıldılar. O zaman demek ki sen burada bunun kişi eki olduğunu bilmezsen çoğul ek dersen gidersin güme. Aman diyeyim sevgili kardeşim. Im, im, um eki. Az önceki verdiğim taktiğin açıklamaları. Şirket yeni alım yaptı. Şimdi bak buraya. Alım yaptı. Normalde bu alım almak fiili değil mi? Almak fiili ım gelmiş. Almak fiili alım isim olmuş. O zaman demek ki fiili isim yaptığına göre, yani kelimenin türünü değiştirdiğine göre o zaman bu yapım eki değil midir? Yapım ekidir değil mi? Yapım gereği sessizim.
Burada yapım, yapı, buradaki yapmak mı yoksa yapı mı? Hani benim yapım gereği iyiyim, kötüyüm. Yapım, buradaki yapıdan yapım, benim yapım değil mi? Benim yapım. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim yapım. İyelik eki. Ama sessizim. Kim sessiz? Ben sessizim. Kişi eki. Farkında mısın olayları? Bak bu çok önemli. İnan bana. Parka kadar koşarak gidelim. Hadi bakalım. Gidelim kim? Biz gidelim. Bak gördün mü? Bu da kişi eki. Demek ki ben böyle anlamalıyım bu soruları sevgili kardeşim. MMA hem olumsuzluk ekidir hem fiilimsi ekidir. Bu iki anlamda da kullanılır. Bakalım nasıl olmuş. Düşme korkusu yüzünden dağa çıkamadı. Düşme korkusu. Ne korkusu? Düşme. Normalde düşmek fiil. Düşme korkusu. Burada ne yapmış? Bu isim fiil olmuş değil mi? İsim fiil eki almış. Burada ben buna isim fiil diyebilirim. Aşağı bakıp da uçurumdan düşme. Düş fiil, düşme. Olumsuzluk değil mi? O zaman ben fiilimsi ve olumsuzluk arasındaki farkın nasıl çıkacağını hallettim. İyelik ve kaynaştırma ekini de lütfen ayırt et. Seninle ilk konuşmamızdaki fikirlerinden etkilendim. Şimdi bak, senin fikirlerin, gördün mü? Buradaki ne? İyelik değil mi sevgili kardeşim? Dendan da fikirlerinden, neyden etkilendim? Fikirlerinden ayrılma eki. Ama dikkat et buraya. Fikirlerinden etkilenmiş olmalısın. Fikirler. Şimdi burada fikirleri, onun fikirleri. Yani sen şuraya onun getirdiğin zaman onun fikirleri. Buradaki ne? İyelik. Değil mi? Bak yukarıda in eki iyelikti. Burada leri eki iyelik. Şu ne aradan kaynaştırma eki, bu den de ayrılma eki. Demek ki hocam ben şunu artık öğrendiysem senden kralı yok bebeğim. Gerçekten bak. Gerçekten harika gidiyoruz. Bu var ya, bunu kaçıran bitti ya gerçekten. Bu çok kıymetli hocam. Şimdi sevgili arkadaşım diyordun ya hocam uygulama yapalım ya, cümle içinden bana sözcükleri bul ve parça pinçik et diyordun. Demir duvar dibinde uyuklayan bir kedi sıyrılıyor yavaşça mutfağın loşluğuna. Haydi bakalım gelin Halil İbrahim sofrasına. Bunu bir inceleyelim. At bunu, at bunu. Şuradan dibinden başlayalım, tamam mı? Şimdi ben buraya şu dip olarak önce bir yazabilir miyim? Dip ne? Dip isim kökü değil mi sevgili kardeşim? Bu isim kökü. Ben dipten sonra bu tabi DPB değişimi olmuş. Bu ses bilgisiyle ilgili ne var burada? Dip, dip olmuş, yumuşama var değil mi? Şimdi dip dibi neyin dibi? Ha, duvar dibi değil mi? Dibi. O zaman ben buna üçüncü tekil şahıs iyelik eki diyebilir miyim? İyelik eki diyebilir miyim? İyelik eki. Duvarın dibi çünkü değil mi?
O zaman bir de dibin demiş. Bak dibinde. Gördün mü? Dibinde. Ben buna ne diyeceğim? Yardımcı ses değil mi bunun da? Yardımcı ses. Yardımcı ses. Bir de dibinde. Hocam o zaman ben buna ne diyeceğim? Bulunma hal eki diyeceğim. Bulunma hal eki. Şimdi sen şunu bu şekilde çözdün mü? Çözdük. Hadi sıradakine bakalım. Uyuklayan. Ben bunun köküne ne diyeceğim? Bunun köküne ben uyu diyecek miyim? Uyu. Uyu ne? Fiil kökü değil mi sevgili kardeşim? Fiil köküne ben ne getirmişim? Uyuklamak. Uyumak, uyuklamak. O zaman bu fiilden fiil yapım eki mi? Evet. Fiilden fiil mi? Hayır. Şimdi bak lütfen şunu öncelikle iyi anlamalısın sevgili kardeşim. Sen buna şayet eğer şey dediysen uyukladı, fiilden fiil yapım eki. Hocam bak var ya affetmez ÖSYM. Sakın ama sakın böyle bir şey yapmıyorsun. Ne yapıyorum? Ben bunu tekrar baştan yapıyorum. Çünkü niye? Sen bunu uyuklamak olarak fiilden fiil yapmak dediğin anda kaybettin. Çünkü uyuklamak burada daha orada değil. Uyuk bu fiilden isim yapım eki. Ama la'yı getirdiğimiz anda uyuklamak oldu artık. Mak ekini ne zaman getirebiliyorsan o zaman o fiildir. O zaman tekrar ne yaptım ben? İsimden fiil yapım eki. Ben tekrar bir şey daha gördüm. Uyuklayan. Bu kaynaştırma sesi değil mi kardeşim? Kaynaştırma. Uyuklayan anne. Bu da tabii ki de sıfat fiil eki. Olayı bu kadar dikkatle çözmezsen gerçekten kaybedersin ama artık kaybetmeyeceksin. Şimdi diğer sözcüğümüze bakalım. Sıyrılıyor. Bunun kökü ne? Bunun kökü normalde sıyırmak değil mi? Burada bir ünlü düşmesi olmuş. Bak bunu da görmüş olduk aynı zamanda. Sıyırmak kökünü buldum ben. Bu bir fiil kökü sevgili kardeşim. Fiil kökünden sonra sıyır ı. Şu yardımcı ses sevgili kardeşim. Yardımcı ses, tamam mı? Şöyle yardımcı ses. Ve ben bir şey daha gördüm. Sıyırıl le. O zaman bu fiilden fiil yapım eki. Sıyırıl değil mi? Sıyırıl. Yor. Burada ses türemesi olmuş. Iyor normalde bu yor eki. O zaman yor ne? Şimdiki zaman eki. Ben böyle analiz edersem her şeyi çok rahat halletmiş olurum. Peki yavaşça. Şimdi şuraya ben yavaşı yazdım. Yavaş. Bu ne? Bu isim kökü hocam. Başka ne olacak yani? Peki bir de burada çağ ismimiz var. O da isimden isim yapım eki sevgili arkadaşım. Bak tek tek gidiyoruz, farkında mısın? Harikasın. Ne kaldı geriye? Loşluğuna. Yani mutfak, mutfak, mutfakın değil mi? Bu da aynı şekilde. Loşluğu, mutfağın loşluğu. Buradaki ne? Aynı zamanda hem ilgi eki hem tamlama eki değil mi? Loşluğuna nasıl yapacağız? Loş, loş. Dur bir dakika şöyle güzel yazalım.
Loş. Loş ne? Loş hani böyle ortamın loşluğu deriz ya. Loş isim kökü değil mi sevgili arkadaşım? O zaman loşluğa lık lık luk lük ne ekidir? Yapım ekidir. Ama isimden isim yapım ekidir. O zaman ne kaldı geriye? Loşluğu. Neyin loşluğu? Mutfağın loşluğu. İyelik eki değil mi kardeşim? Harikasın. Loşluğun şuradaki ne ne? Kaynaştırma ünsüzü. Loşluğuna ne hocam? Yönelme hal eki. Bak sen şu an bir bütün cümleyi didik didik hallettin arkadaşım. Hiç merak etme. Seninle var ya bomba gibi kamp devam edeceğiz. Ve ben sana şöyle söyleyeyim bak. Bu bittiğinde var ya, bu bittiğinde daha testlerle, denemelerle, genel tekrarlarla, genel özel denemelerle sana Türkçenin da tabiri diğerle inan bana silip süpüreceğiz. Hiç merak etme. Şimdi diğerine bakalım hemen. Geçemedim ya, niye geçemedim? Oğlum sen benim işimi kolaylaştırmak içinsin, yavaşlatıyorsun ya grafik tablet. Bak buraya sana harika bir örnek. Mesafeler gözlerin gibi sonsuzdur senin. Seyrettikçe kıpkızıl yanar göz bebeklerim. Bense enginlere bakan bir pencerenin önünde gelmeyecek saatleri beklerim diyor şair. Hadi hadi hocam buyurun bakalım. Yemeği koydum önüne, ısıt ısıt ye. Ne yapacağız sevgili arkadaşım? Hadi bana söyle, ne yapacağız şimdi? Bunu nasıl yapacağız ya? Bana bunu göster. Hadi bakalım. Böyle tek tek cümle, tek tek sözcük ayırmaya geliyordun. Bir de bunu yapalım o zaman. Şuradan başlayalım şimdi. Gözlerinden başlayalım. Göz. Benim göz ne göz? Allah yine bu böyle uçtu gitti. Dur şunu hemen küçültelim arkadaşım ya. Bu ne böyle kocaman? Göz benim ne? İsim kökü değil mi? İsim kökü. Göz isim kökü. Gözler çoğul ek. Bu isim kökü çoğul ek sevgili arkadaşım. Gözlerin, senin gözlerin. İyelik eki değil mi? İyelik eki. Harikasın. Sonsuzdur. Şimdi son isim kökü. Son isim kökü. Sondan sonsuz olmuş. Yine isimden isim yapım eki. Sonsuz dır dir durdur neydi? Hatırlar mısın? Bildirme eki değil mi? Bildirme eki. Aynı zamanda da üçüncü şahıs. Teklik üçüncü şahıs olarak geçiyor. Sen bunu da bilmelisin. Tamam mı? Senin. Şimdi sen. Sen isim kökü. Doğru mu? Senin kitabın derken bu ne? Tamlama eki. Yani ilgi eki değil mi kardeşim? İlgi eki. Peki seyrettikçe. Şimdi bunun köküne bakalım bir. Seyir değil mi? Seyir, seyretmek yani seyretmek. Seyir. Ha? Seyirden seyretmek olmuş. Birleşik fiil olmuş mu? Birleşik fiil olmuş. Harikasın. Birleşik fiil olmuş, buraya yazalım. Birleşik fiil. Seyretmek tıkça tıkçe. Tıkça tıkça. Hop. Ben burada ne bu? Zarf fiil eki sevgili arkadaşım. Şimdi burada Yana ne var? Yanar var. Yanmak bu bir fiil kökü ama yanmaktan yanar. Ar er ne? Geniş zaman değil mi? Yanar. Her zaman yanar anlamında. Geniş zaman eki. Göz, bebeklerim. Şimdi buraya bebek ismi bizim kökümüz. Bebekler çokluk eki, şu isim kökü çokluk eki. Bebeklerim ne bu sevgili arkadaşım? Kişi eki. Değil mi? Şöyle kişi eki. Daha doğrusu düzeltiyorum. Kişi eki. Hocam Allah Allah ne uyarmıyorsun? Ne alakası var kişi ekiyle? Sil şunu. Bu bebeklerim, benim bebeklerim diyorum ben burada. İyelik eki. Ha, tamam. Şöyle bir de temizleyelim. Üçüncüyü öyle geçelim. Şimdi bense engin denize bakan bir pencerenin demiş. Burada bakan var. Bakan, bakmak fiili değil mi? Bu fiil kökü. Bakmaktan bakan sıfat fiil eki değil mi? Çaktık geçtik hocam. Harikasın. Peki önünde gelmeyecek saatleri beklerim. Ön, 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 arka var ya isim kökü. Önü, neyin önü? İyelik eki, bir şeyin önü. İyelik eki. Önün, değil mi? Bak önün yardımcı ses değil mi? Önünde, nerede? Önünde bulunma hal eki. Şimdi gelmeyecek, gelmek. Şöyle şurayı temizleyelim, rahat rahat yapalım. Gelmek fiil kökü sevgili arkadaşım. Gelmeyecek diyor ya, mema gelmek değil mi? Bak gelmeyecek. Ama ben bunu her zaman ne diyordum? Olumsuzluk eki fiilimsi ekleri her zaman yapmak ekidir değil mi? Gelmeyecek. O zaman fiilen fiil yapmak gideceğim ben buna. Fiilen fiil yapmak gidecek miyim? Evet. Gelmeye şu ne? Kaynaştırma ünsüzü. Ecek acakta gelecek zaman sevgili arkadaşım. Bu kadar fiil. Ha, atladın. Bak gelecek zaman. Hocam yazdım ya. Lütfen buna düşme. İşte buna düşersen böyle seninle oynar ÖSYM. Niye oynar? Hocam gelmeyecek saatler. Sıfat olmamış mı bu cümlede? O zaman sen buna nasıl gelecek zaman dersin? Bu sıfat fiil ekidir arkadaşım. Dikkat dikkat. Hocanı böyle dümdüz izleme. Mutlaka analiz ederek git. Tamam mı arkadaşım? Saat kök, saatler çoğul eki, saatleri neyi beklerim? Saatleri belirtme hal eki. Beklemek. Burada şimdi bek sözcüğü mü, beklemek sözcüğü mü? İsmin kökü, kelimenin kökü. Hangisi? Hadi bunu bir bak bakalım şöyle bir. Hocam bek, hani sağ bek, sol bek var ya, bek. Bak bu isim köküdür. Bekten beklemektir. İsimden fiil yapan ektir bu. Bak bunu lütfen, çok altın bir bilgi. Beklemekten de ne var? Bekler. Kim bekler? Ben beklerim, o bekler. Geniş zaman eki. Kim beklerim? Gördün mü buraya? Bu da şahıs eki. Çünkü fiile gelmiş, yüklem olmuş ve birleşik zaman.
Çünkü hem geniş zaman hem de ben burada ne yaptım? Beklerim dedim. Şimdi şahıs ekini gördün, geniş zamanı gördün. Tüm metinden nasıl bir analiz yaptığımı da sevgili arkadaşım böylelikle ne yapmış oldun? Görmüş oldun. Hadi şimdi sonuncusunda ses bilgisini şöyle sağlam bir tekrarla bu işi bitirelim arkadaşım. Girişken. Şimdi burada bir değişiklik var mı? GK değişikliği var mı? O zaman bir sertleşme olmuş mu? Sertleşme. Normalde bu girişken, girişken. Sertleşme diyebilir miyim ben buna? Sertleşme. Doğru mu? Peki 1970'ten itibaren normalde bu dendan eki ten olmuş. Aynı şekilde bir sertleşme söz konusu mu? Kağıt, kağıdı olmuş. Burada bir yumuşama var. Değil mi arkadaşım? Yumuşama var. Saçım. Şimdi ben bunu ne yapacağım hocam? Burada bir ses değişikliğine gidemem. Çünkü eğer ben bunu şöyle yaparsam, saçım dersem, saç, saç ama saç, hani bu üzerine böyle mangalda üf böyle bir et kavurma falan yaparsın ya, böyle pikniğe gidersin. İkisi arasındaki anlam farkını ortaya çıkarır. O zaman demek ki ses olayı yoktur burada. Kahroldum. Hem kahır ı düşmüş hem de ne olmuş? Birleşme olmuş değil mi? Çünkü neden? I düşmüş. Ayrıntı normalde bu ayırmaktan değil mi? Ayırıntıdan, o zaman burada bir düşme var. Seyretmişler. Normalde bu nedir? Seyirdir. İyi düşmüş. Seyrekleşmiş. Bak şimdi buraya. Seyretmiş ya. Seyir etmek değil mi? Seyir. Seyrekleşmek. Burada peki ne var? Bir bak bakalım buraya. Burası oldukça önemli değil mi? Bence önemli. Normalde sen ezbere muhtemelen şey diyeceksin. Aa hocam ya burada da işte seyir, seyrekleşmek. Sakın. Bak özellikle ben bunu böyle alt alta verdim. Kafanda böyle bir karmaşa olur da sakın ha sakın bunların ikisinde böyle hemen hocam bir iyi düşmesi var falan deme. Aman gözünü seveyim. Yanılmak. Normalde bu yanılmak, o zaman yanılmaktan yanlış olmuş. O zaman buradaki ne hop gitmiş, gördün mü? Yalın yani tek anlamında yalnız. O zaman burada da iyi düşmüş. Ünlü düşmesi. Yükseldi. Hocam bu yüksek normalde. O zaman nereye gitti buradaki K? O zaman ne var? Ünsüz düşmesi var. Rast. Normalde bu rasttır. T düşmüş. Ünsüz düşmesi var. Diyebilecek. Normalde bu demek değil mi? D, I olmuş. O zaman bir daralma var değil mi? Ben bunu lütfen dikkatle takip etmeliyim. Küçülmüş. Bunun hocam şey şu değil mi? Küçük. O zaman burada da bir düşme var. Okuyan. Burada ne var hocam? Bak şu Y var ya, şu bu Y kaynaştırma ünsüzü arkadaşım. Okumak an en sıfat fiil gelmiş. Arada kaynaştırma ünsüzü girmiş. Babası, bak dikkat et, şu baba I, onun babası iyilik eki veya babası gitti onun babası. Ama bak buradaki S yine aynı şekilde kaynaştırma ünsüzü. Elmanın, bak şurada elma, ın, elmanın. Bu da kaynaştırma ünsüzü arkadaşım.
Hissetmek. Buradaki S ne? Hop türemiş. Haddini aşma. Buradaki D hop türemiş. Yapayalnız. Buradaki A hop türemiş. Bircik. Normalde i yok ama türemiş. Beklemek. Şimdi bak bunu ben şöyle yazarım normalde değil mi? Beklemek. Bu E i olmuş. Bir daralma var mı? Evet, daralma var. Oynamak. Burada bir daralma var mı? Evet, daralma var. Değil mi arkadaşım? Gelmiyor. Şimdi hocam gelmek normal şartlarda kelimenin kökü geliyor. Burada herhangi bir daralma yok ama olumsuz olduğu için mutlak surette fiile gelen olumsuzluklarda eğer böyle ma, me, mı, mi'ye dönüşüyorsa hemen hocam buna diyeceksin ki daralma olmuş. Çünkü gelmiyor diyemeyiz, gelmiyor deriz. Dönülmez akşamın ufku. Hocam bunu niye yazdın? Bak dönülmez akşamın ufku. Burada bir ulama var arkadaşım. Tamam mı? Bak Z, A, N, U. Uçmuştuk. Uçmuştuk normalde D, T ne var burada hocam? Sertleşme var değil mi? Evet. Genç. Normalde bu genç ne olmuş? Bir yumuşama olmuş ama gençcik gencecik burada da bir türeme olmuş. Demek ki şunda iki tane aynı anda ne var? İki tane ses olayı var. Sevgili arkadaşım buraya kadar olan kısmı bence çok iyi oturtturdun. Mutlaka testini çöz. Bu kısmı da iyi bir izleme yaparsan ben inanıyorum ki bu işin hakkını verdik demektir. Yarın 3. konuyla sözcük türlerine geçeceğiz. Babalar gibi de çözeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Diğer videoda seni bekliyorum. O zamana kadar kendine iyi bak. Gerisini ben hallederim. Haydi bakalım. Hoşça kal sevgili arkadaşım.